Herkese merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda çektiğimiz en pahalı videolardan birini çekeceğiz. Öncelikle telefonu bize getirdiği için Doğu kardeşimize teşekkür ediyoruz. Doğu'cum, bu telefonu aldığında kaç liraya aldın?
on altı.
on altı bin. Doğu'nun Instagram'ını aşağıya bırakıyorum. <laughs> Zengin, zengin isteyenler Doğu'ya yazabilir. Şu an ne kadar kanka?
Bir on yedi küsüre zıpladı da sonra ne oldu bilmiyorum.
Yani on yedi küsleri zıplayıp gitti. Aslında şimdi Doğu'nun bu telefonu alırken yaşadığı dezavantajı kendisi tabii ki şarj aleti alarak bunu bir avantaja çevirdi arkadaşlar. Hızlı şarj aleti aldı. yirmi wattlık ve iPhone on üçün kırmızı versiyonunu aldı. Biliyorsunuz iPhone on üçte kırmızı aldığınız zaman buraya verdiğiniz paranın bir kısmı da Ace ile mücadeleye gidiyor. Bununla ilgili detayları Apple sitesinde bulabilirsiniz zaten. Şimdi biz size iPhone on üçün kutusunu açacağız ve bu videoda neden iPhone on üç aldığımızı anlatacağız aslında. Şimdi Doğu'nun şu anki telefonu iPhone altı S. Şu an Doğu Tofaş'ı sattı, Ferrari'ye binecek. Az kaldı. Hem de kırmızı rengine. O yüzden biraz da heyecanlı. Bu telefon sabah geldi. Biz videoyu çekmek için akşama kadar bekledik. Öncelikle bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iPhone on üçün kutu açılımına bir bismillah deyip başlayalım.
Arkadaşlar, yanında çıkmadığı için şarj aletini ayrı bir şekilde almıştık. Şimdi onun kutusunu açıyoruz. yirmi watt hızlı şarj aleti aldık. Biz telefonun hızlı şarj olup gün içinde işlerimizi daha kolay yapmak için. Biliyorsunuz U S B C çıkıyor içinden, yani Type-C dediğimiz model. O yüzden ona uygun aldık. Şimdi iPhone için kendi kutusunu açıyoruz. Artık eskisi gibi dışında jelatin olmuyor. Altında ve üstünde gördüğünüz gibi kağıtları çekiyorsunuz. Telefonu birazcık zorlansak da açtığımız zaman iPhone on üç ile karşılaşıyoruz. Ve jelatinini yavaşça çekip arkadaşlar buradan iPhone on üçü kenara alıyoruz. İçerisinden okumadığımız kağıtlar çıkıyor ve stickerlar, aynı zamanda da sim iğnesi ve şarj kablosunu da yanında gönderiyorlar. Ama şarj aleti maalesef içinde yok.
Arkadaşlar az önce büyük bir heyecanla iPhone on üçün, on bir diyecektim az kalsın. O kadar çok on bir çektik ki on bir şu anda iPhone almak isteyenlerin almak istediği bir telefonda, o da geçti. on üçün kırmızı versiyonunu açtım. Dilim damağım birbirine girdi. Yani telefonun rengi mükemmel ama parmak izi konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Direkt cidden parmak izi bırakıyor. O, o konuda bir eğri oturup doğru konuşalım. Ama yani şunu şuradan çıkartıp şu telefonun güzelliğine bir bakmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Telefon elimde tutarken de bir tık böyle bir korkmuyor değilim. Doğu'nun da gözleri büyümüyor <laughs> değil ama insan ister istemez bir şey yapıyor. Şimdi açılış ekranını yapacağım. Gel kanka, yakın zoom al böyle. Allah. Motor sesini duydunuz mu gençler? <laughs>
Telefon sahibi de ekrandan yansıyor.
Işıklarda yansıyor mu? Oy. Eli, el yazısıyla yazmışlar. Arkadaşlar iPhone'u açtık. Şöyle görüyorsunuz, buradan Türkçeyi seçiyoruz. Ee, buradan aşağıdan Türkiye'yi seçiyoruz. Dil ayarlanıyor diyor. Bizim evin Wi-Fi şifresini bilmiyorum. Sallayacağım, eğer olursa güncellemelerini <laughs> yapsın. O çok önemli değil. Şimdi görmüş olduğunuz gibi dil ayarlanıyor diyor. Hı?
Pili yarıda.
Pil yarıda kardeşim. Bunları hepsini elle ayarla diyeceğiz. Şimdi sürdür. Bunlarda çok bir şey yok şimdi. Buna bağlanalım. Tamam. Sonraki diyorum.
iPhone'un etkinleştirmesi birkaç dakika sürebilir diyor. Şimdi arkadaşlar burada iPhone on üçün kırmızı rengini ben ilk defa kullanıyorum. Genel olarak bir iPhone'un kırmızı rengini ilk defa kullanıyorum. Parmak izini bırakıyoruz. O şey ama iPhone on üçü şu an Türkiye'de satın alıp on altı bin lira verdiyseniz bence buna kesinlikle bir kap ve kılıf alın. Şu an bizim ekran koruyucu aldığımız bir videoda çekmek isterdik aslında ama ekran koruyucuya üç yüz lira verdiğimiz için ben cesaret edip takamayacağım onu. Sadece şu anlık iPhone on üçü açacağız ve size bunu neden aldığımızı anlatacağız. on altı bin lira niye verdik mesela bu <laughs> telefona? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi sürdür diyoruz. Daha sonra ayarla diyeceğiz. Şu an parola seçeneklerinden parola kullanma diyeceğiz. Parola kullanma ve telefonun ilk açılış ekranıyla karşılaşacaksınız zaten. Ee, burada Doğu iler-, ilerleyen zamanlarda iCloud hesabını kurduğunda diğer telefondaki verileri buraya aktarabilecek. Şu anda biz aktarmadan devam edeceğiz arkadaşlar. Kabul et. Bunları mecbur kabul ediyorsunuz. Sürdür. Sonra etkinleştir. Sürdür.
Merhaba, ben Siri.
Merhaba, ben Siri.
Erkek mi kadın mı olsun?
Kullanmamı istediğin sesi seç.
Daha sonra ayarla. Sürdür. Şimdi değil. Daha sonra ayarla. Paylaşma. Sürdür. Sürdür.
Hoş geldin.
<laughs> Tamam. Kanka çık açıdan <laughs> belli başlı açıklamalar yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar iPhone on üçü şu anda başlattık. Tabii ki True Tone şu anda ekranda otomatik olarak başladı. Ben bunu bir kapatayım. Normal moduna gelsin ekran, telefonun ekranı ve parlaklığına sonuna dayayım. Ekran parlaklığının bin iki yüz nite kadar çıkabildiğini göstermek istiyorum burada. Ekranı gerçekten çok parlak ve sizi dışarıda hiçbir şekilde gün ışığı altında arkadaşlar mahcup etmeyecek bir ekrana sahip. Akıcılığı çok iyi. Telefonun hızından bahsetmek bile istemiyorum. Tabii ki şu an sıfır kurulu olduğu için böyle. Kamerasıyla da hemen bir tane fotoğraf çekip size videoda paylaşırız arkadaşlar. E, uygulamayı kullanırken izin ver, daha sonra ayarla. Şu an ön kamerasıyla bir fotoğraf çekip size videoda koyacağım bu fotoğrafı arkadaşlar. Bunun portre moduyla fotoğraflar çektiğimiz, videolar çektiğimiz ve bunda sinematik mod da var arkadaşlar. Sinematik videoda da mesela biliyorsunuz şu an arkayı fluya düşürüyor mesela. Burada da kısa bir video alayım. Arkayı fluya düşürüyor. Görmüş olduğunuz gibi beni ön planda tutuyor. Bunu da bu şekilde dışarıda yaptığımız kayıtlarda da size göstereceğim. Yukarıda da arkadaşlar buradan diyaframını da ayarlayabiliyorsunuz siz mesela. Burada şu an diyafram dört buçukta, ben iki sıfıra da düşürebiliyorum diyaframını. Bunlarla ilgili olan ayarlarını detaylı inceleme videomuzda göstereceğiz. Bugün size aslında biz bu videoyu kutu açılımını yapmak için çektik. Kutu açılımında kutudan neler çıktığını size söyleyeyim. Sadece görmüş olduğunuz gibi Apple'ın şarj kablosu çıkıyor. Biz arkadaşlar şarj aletini de ayrı bir şekilde aldık. Buna da üç yüz lira verdik yanlış bilmiyorsam. Yani aslında telefonun bize maliyeti on altı bin üç yüz lira oldu arkadaşlar. Bunu hiçbir iPhone kutusunda şu anda çıkmıyor. Yeni çıkan iPhone'lardan bunu kaldırdılar. Benim size tavsiyem para veriyorken hızlı şarj almanız. Çünkü beş wattlık şarjla saatlerce şarj etmektense bununla işinizi hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Hızlı şarjla şu anda telefonlara doğrudan zarar verdiğini öngören hiçbir şekilde bir makale yayınlanmadı arkadaşlar. Onu da size söylemeden etmeyeyim. Bugünlük iPhone on üçün açılım videosundan bu kadar. Bir sonraki videoda iPhone on üçü neden aldığımızı anlatacağım ve diğer video serilerinde haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.